Hey hey! Aksiyon tutkunları! Bugün doğa huzur vermez, intikam kokar. Çünkü sıradaki filmimiz Arıcı iki bin yirmi dört. Başrolde kim mi var? Sessizliği içindeki öfkeyi oynayan, yumruğuyla felsefe yapan adam Jason Statham. Yani kısacası arı gibi çalış, bal gibi patlat tarzının yürüyen hali. Peki konu ne? Adamımız eski bir balcı ama bildiğin bal üreticisi değil. Devletin en gizli ve en ölümcül temizlik görevlilerinden biri. Sistem mağduru bir dostunun intiharıyla her şey başlıyor. Sonra mı? Yolsuzluk, dolandırıcılık, hackerlık ve yozlaşmış kurumlar Statham'ın radarına giriyor. Kovan dağılıyor ama kimse bu arının sokmasından sağ çıkamıyor. Bu arı bal yapmıyor, adalet dağıtıyor. Benim puanım on üzerinden dokuz buçuk. Bence net. Film tam anlamıyla tek kişilik ordu konseptini modernleştiriyor. Aksiyon sahneleri şahane. Temposu düşmüyor. Statham'ın karizması her zamanki gibi sağlam. Biraz John Wick havası, biraz eski usul intikam hissi. Ama en önemlisi seni hadi be diye diye izletiyor. Gerçek adalet bazen mahkeme salonunda değil, bal kutusunun arkasında hazırlanır. Eğer sen de gerçek adalet kovanın içindedir diyorsan yorumlara yaz. Sokmaya geldik. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki filmde görüşürüz. Ama bu kez maskeni tak. Çünkü arılar sinirli geliyor. Kendine iyi bak ama kovanını kimseye bozdurma. İyi seyirler.